Arkadaşlar merhaba. Bugün size bahçeye aldığım ve meyvelerini geçen yıl çok severek yediğimiz miktarı az olmasına rağmen ahududu yani frambuazı köklendirme bahsini göstereceğim. Bu çelikleri aldım ama bazıları sağlam olmayabilir. Onun için gözümle bakıyorum. Sağlam olduğunu düşündüğüm, daha henüz patlamadı bunlar. Şuna bakalım. Bir böyle, bir böyle keselim. Evet, canlı. Daha canlı. Tekrar şuradan bir tane kesiyoruz. Buradan bir tane kesiyoruz. Diğer çelik köklendirme bahislerinde olduğu gibi bunları olduğu gibi batırarak da köklendirebilirsiniz. Ama bunu ben size farklı bir uygulama olarak gösteriyorum. Bir alttan kesiyoruz, bir buradan kesiyoruz ve bunu kullanmayacağım. Şuraya demin kaçmıştı bir tane. Bir böyle, bir böyle arkadaşlar. Orada bir tane daha var. Onda can var mı? Yok. Kuru. Evet, şimdilik bunlar böyle dursun arkadaşlar. Şuraya koyalım. Gözlerimiz böyle dursun. Bunları da daldırma usulü yapacağım. Bunları da daha henüz gözlere patlamadı. Evet arkadaşlar. Şimdi şu şekilde bir yuvarlak yoğurt kabımız var. Bunları ben atmıyorum. Siz de atmayın. Bunlar tarım, ziraat ve hobi işlerinde işe yarıyor. Altlık olarak kullanırsınız. Dibini delip maydanoz ekebilirsiniz. Farklı işlerde kullanabilirsiniz. Şu şekilde geniş gözlü viyoller var. Bu viyollerden yararlanacağım. Bunun içine koyacağım toprağı. Bu benim kanalımda seyrettiğiniz ilk video olabilir bu. Onun için her videoda aynı şeyleri söylüyor diye her videomu seyreden arkadaşlar bana kızmasınlar. Çünkü her videoyu ilk defa seyrediyor olan olabilir. Evet, biz Bahçe Garden kanalı, YouTube kanalı olarak, hobicilerin bilgi kanalı olarak çelik köklendirme toprağı. Bu benim fidancı bir arkadaştan aldığım ölçü. 2 ölçü kokopit yani Hindistan cevizi kabuğu, bir ölçü torf, bir ölçü perlit. Ben bu karışımı siz daha evvelden hazırladım. Tekrar söylüyorum. Şöyle tutayım.
2 ölçü kokopit, 1 ölçü torf, 1 ölçü perlit arkadaşlar. Evet. Şunu şöyle yapalım. Kabımız, alt kabımız kirlenmesin. Viyollerin içini dolduruyoruz. Evet arkadaşlar, şu fazla olanlardan eksik olanlara biraz üstte pay istiyorum ben. Sonrasında bunları hafif bastırıyoruz. Şimdi su ekleyeceğiz. Suyla da biraz basılacaklar. Suluyoruz. Şöyle bir kalem, bir şey yardımıyla alttan su geldi. Şu şekilde bastırıyoruz arkadaşlar. Biraz daha yerleşmiş oldu. Evet. Şimdi şurada arkadaşlar oluşturduğumuz gözler, kesmiş olduğumuz şeyler var. Şu şekilde benim daha evvelden size başka videolarımda anlattığım bir köklendirme hormonu var. Bu köklendirme hormonunu bulabilirseniz alın ve bu köklendirme, çelik köklendirme işlerinde kullanın arkadaşlar. Eğer bulamazsanız da sakıncası yok. Bu olmadan da yapabilirsiniz. Yani en azından deneyin. Bunu şuraya koyuyoruz. Bir tane daha alıyoruz.
Burayı ve burayı. Onu da bir diğer göze koyuyoruz. Alta doğru kesilmiş olan var burada. Bir burayı, bir altını köklendirme hormonuna batırıyoruz. Evet, bu viyolleri bununla dolduracağız arkadaşlar. Gözler yukarı bakıyor. Demin denedik ama doğrusu şu arkadaşlar. Göz yukarı bakınca kesim aşağıya bakması lazım. Çünkü toprak daha fazla temas halinde olsun diye. Bakın göz yukarıda şu şekilde V şeklinde kesimler yanlara doğru olacak. Doğrusu bu. Aşağı doğru. Göz yukarı, kesimler aşağı doğru verev. Evet. Onları da çıkarmayacağım. Onlar da kalsınlar. Doğrusu bu. Evet. Bastırıyoruz arkadaşlar. Çift taraftan dalın hem ucundan hem sağından hem solundan bu köklenme işlemi gerçekleşiyor. Sonuç alınca da sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Bunların daha uzunlarını yaptım ben daha evvelden. Ama bu viyolde yetiştireceğim için boylarını kısaltmayı uygun gördüm. Bu da aynı zamanda bir deneme olacak sizinle birlikte. Onu alıyorum. Şu zaten değerlendirebilir miyiz? Birini şuradan keselim. Birini de şuradan keselim. Evet.
Evet arkadaşlar, bu da şuraya. Bunları da ne olmaz ne olmaz. Şöyle bir tanesinin yanına batırayım. Üstlerini biraz parmağımız yardımıyla şöyle iki tarafından da tutarak toprağa doğru bastırıyoruz. Şimdi arkadaşlar elimizi silelim. Islandı. Köklendirme hormonumuzun kapağını kapatalım. Havaya karışmasın. Ne de olsa kimyasal bir madde. Şimdi arkadaşlar bu malzeme vermikült. Bunu fidanlarda da sebze fidelerinde de kullanıyorum. Vermikültü bunun üstünde kalan kısma döküyoruz arkadaşlar. Üstünü kapatıyoruz. Neden vermikült kullanıyoruz? Vermikült ısıyı ve nemi muhafaza eden bir madde. Nereden bulabilirsiniz? Tarım malzemesi satan yerlerden bulabilirsiniz. Veya Google'da arattırın, internette bulacaksınız. Yalnız ilk gördüğünüz ilana hemen yönelmeyin. Çünkü oldukça pahalı satanlar da var. Biraz araştırın. Bu magmatik, yani volkanik bir malzeme. Hem su emiyor hem ısıyı muhafaza ediyor, nemi muhafaza ediyor, havayı muhafaza ediyor. Hafif ve süngerimsi bir malzeme. Şimdi arkadaşlar elimizdeki suyla bunu da biraz suluyoruz.
Evet, bu nemi muhafaza edecek. Bu çimlendiğinde size göstereceğim, paylaşacağım arkadaşlar. Evet, frambuaz yani ahududunu farklı bir şekilde köklendirme yöntemini size gösterdim. Bakalım bunu birlikte deneyeceğiz. Evet arkadaşlar, altındaki suyu biraz silkeleyelim. Fazla suyu attı ve altlığının içine koyalım. Evet, bugün frambuaz ahududunu viyolde köklendirme yöntemini size gösterdim. Uygulayın, deneyin. Denemekte zarar yok. Yaptığınızda, başarılı olduğunuzda hoşlanacaksınız. Elinizde hoşunuza giden bir tür olduğunda bunu çoğaltın. Ama kendiniz kullanın, ama eşinize, dostunuza verin. Cinsler, iyi cinsler çoğalsın tabiatta. Evet arkadaşlar. Selamlar, saygılar, bereketli olsun. Kalın sağlıcakla.